Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve bima ca'e min indillah ala muradi Resulillah. Sevgili dinleyicilerim, bugün anlatacağımız hadisi şerif Riyazu Salihin'in dokuz yüz yirmi üçüncü hadis-i şerifi inşallah. Ümmü Seleme annemiz, dün onu anlatmıştık. Eşi Ebu Seleme vefat etmişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona, ey Ümmü Seleme şöyle dua et. Allah'ım beni ve onu bağışla. Bakın erkekler, cenaze için kabristana gittiğiniz zaman da aynı şeyi söyleyin. Allah'ım beni bağışla, onu da bağışla. Ve bana ondan daha iyi birini nasip et diye yalvarıyor. Bana ondan daha iyi birini nasip et. Hatta diyor ki Ümmü Seleme annemiz, ya Resulullah bana dua ettirdi. Ümmü Seleme'den daha iyi birisini nasip etmem için dua ediyorum ama ben diyor Ümmü Seleme ile Habeşistan'a hicret ettim. Onunla hiçbir kötülük görmedim. Bir koca olarak yani olabileceğinin en iyisi oydu. Ondan daha iyisini, daha hayırlısını nasıl isteyecektim? İstiyordum da diyor. Ya nasıl tecelli edeceğini hiç bilmiyordum. Sonuç, sonuç Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle evlenmeyle neticelendi. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nikahı altında ahirete göçtü Ümmü Seleme annemiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine başka bir sahabe efendimize başına bir bela, bir musibet geldiği zaman herhangi bir kul bir sıkıntıya düşer de biz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Yani inna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'ım başıma gelen musibetin ecrini ver ve bana bundan daha hayırlısını lütfet diye dua ederse Allahu Teala ona uğradığı sıkıntıdan dolayı mükafat verir. Onun kaybettiğinin daha iyisini nasip eder. Kardeşimiz dükkanı yanmış. Her türlü tedbir almasına rağmen yanmış. Allah'ım inna lillah ve inna ileyhi raciun. Senden geldik. Bu malı bana sen verdiydin. Şimdi yandı. Yine sen aldın. Sen aldın. Bakın mal kaybettiğimiz zaman da aynı şekilde dua ediyoruz. Ondan sonra Rabbi Zülcelal sen diyorum bu metanetle karşıladın, sabırla karşıladın ya, karşılığında sana daha iyisini vereceğim. Ümmü Seleme annemize Ebu Seleme'den daha hayırlısı, yüzde bir milyon daha hayırlısı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi nasip ettiği gibi o mal kaybedene de Rabbi Zülcelal daha iyisini nasip edecek. Çünkü dua ettiren Dua etme gücü veren, duayı kabul edecek olandır. Duam kabul edilmedi diye ağlama diyor. Dua edemiyorsan onun için ağla. Eğer dua edebiliyorsan bil ki senin duanı kabul edecek olan senin dua etmene izin vermiştir. O gücü, o kuvveti vermiştir. Biz inna lillahi ve inna ileyhi raciun'u hep cenazede söyleriz. Halbuki o cenazede değil, mal kaybettiğimiz zaman da, sağlığımızı kaybettiğimiz zaman da aynı şekilde söyleyeceğimiz bir kelimedir. Bir de burada hemen cenazede Allah'ım daha hayırlısını nasip et diye dua ediyoruz. Ya da mal kaybettiğimiz zaman daha hayırlısını nasip et diye dua ediyoruz. Ya bu kadar mı vefasızız? Bu kadar mı çabuk kocamızı terk ettik? Bu kadar mı çabuk ölen eşimizi terk ettik? Bu kadar mı çabuk çocuğumuzu terk ettik? Hani sahabe efendimizin çocuğu vefat ediyor. Sefere gittiği zaman hastadır da geldiği zaman soruyor. Çocuğumuz nasıl? Daha iyi diyor hanımı. Sonra seferden geldiler tabii. Uzun bir zamandan beri yatmıyorlar. Yatıyorlar. Sabah kalkınca çocuğu bir göreyim diyor. Çocuk vefat etti. Ya çocuğum vefat etmiş de sen hala böyle zevk-i sefa peşindesin. Kızıyor eşine. Gidiyor Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme durumu anlatıyor. Ya Resulallah, çocuğum vefat etmiş. Öbür odada çocuğumun cesedi varmış. Burada hanım benimle yatmaya kalkıyor. Peygamberimiz Allah bu gece size daha iyisini nasip edecek. Daha hayırlısını nasip edecek. Hemen hayattan kopmak yok. Şimdi bizim anlayışımız gibi cenazeden sonra vay bir ay öf pöf değil. Üç gün. Üç günden sonra taziye bile mekruhtur. Ancak uzakta olanlar, dışarıda olanlar, sonradan duyanlar eyvallah. Ama aynı köydesin, aynı mahalledesin. Bir hafta sonra lingir lingir çıkıp varıyorsun, başımız sağ olsun. Kardeşim acımı tazeleme, ben artık dükkana gittim, ben işime gücüme bakıyorum. Sadece kadın kocası vefat ettiği zaman iddet süresince üzüntüsü, hüznü devam eder. Diğerleri işine bakar. Ya İslam, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki takılıp kalma. Öldü bitti. Yeni hayatına devam et. Parayı kaybettin bitti. Devam et. Bakın çok bariz bir örnek vereceğim. Bizim sanayinin çok büyük bir esnafı. Hocam diyor iki bin on yılında birisi beni bir katakulliye getirdi. Yatsıma camideyken bana bir senet imzalattı. Yani e, Ödediği çekin üst kalan bakiyesi. Abi ölümlü kalım dünya. Şu senedi imzala dedi. iki bin on yılı itibariyle iki milyon üç yüz bin lira gibi bir para. Yani bugün her şeyin yirmi katına çıktığını hesap et. Çünkü altın o zaman ben hatırlıyorum gramı yetmiş liraydı. Şimdi bin dokuz yüz lira oldu. Yani neredeyse e, kaç katına çıkmış? Bugünün üç yüz milyon lirası, dört yüz milyon lira büyük bir para, devasa bir para. Bir de diyor o parayı kurtarmak için yedi yüz bin lira daha ayrı harcadık. üç milyon liraya vardı. Ama diyor dükkana giriyoruz, canımız sıkkın, çalışasımız yok. Eve varıyorum, para, para, para. Oğlu ve yeğenleriyle beraber çalışıyorlar. Çocuklar toplanın bakayım. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Bu para gitti. Daha da bu parayı düşüneceğiz diye hem masraf etmeye devam ediyoruz, hem bir de bütün enerjimizi kaybettik. Ya biz otuz beş metrekare dükkandan geldik. Bu on bin metre yere otuz beş metreden geldik. Veren Allah'tı. Benim bir hatam yüzünden, benim dikkat etmemem yüzünden, başının sonunu kapatmamam yüzünden yani yirmi bin lira yazılacakken iki milyon liraya ya da işte nasılsa çıkıvermiş. O günden sonra diyor rahatladık, işimize gücümüze baktık ve diyor o kaybettiğimiz para çok da diyor ticaretimizde etkilemedi. Ama devam etseydi çok canımız yanacaktı. Beynimiz yanacaktı. Cuma sabahları biliyorsunuz ben video çekiyorum. Beni takip edenler. Her cuma sabahı bir dakikalık ya bir hadis-i şerif ya İslam tarihinden bir vakıa anlatıyorum. Her cuma sabahı o kabristana gittiğim zaman orada birisiyle selamlaşıyoruz. O abimiz her gün beş yıl önce vefat eden eşinin kabristanına gele gele iyice beynini motoru yakmış. Bana neler anlatıyor. Her gün sabah gelirim, eşimin başında otururum, öperim, severim, koklarım falan. İslam böyle değil. Ya bir arkadaşımız kahvaltısını alıp annesinin kabrinde kahvaltı yapıyor ya. Annesinin kabrinin başında kahvaltı yapıyor. O diyor sabahlar bana kahvaltı yaptırmadan uğurlamazdı diyor. Allah'ım ya Rabbi. Nereden nereye? İslam diyor ki hemen vefat eder etmez Allah'ım bana daha iyisini nasip et. Daha iyisini nasip et. Dua edeceksin. Annen vefat etti. Sonra Rabbim iyi bir kız nasip etti. Evlendi, kurtuldu. Her gün kabristana gidilmez. Her gün acı tazelenmez. Çünkü hayat devam etmez. Her gün kaybettiğin paranın arkasına düşülmez. Hayat devam etmez. Dükkanın yandı. Her gün oturup ağlanmaz. Hemen işe bakacaksın. Allah'ım daha hayırlısını nasip edeceksin. Rabbim de daha güzelini nasip edecek inşallah.
Bir kulun çocuğu öldüğü zaman Rabbi Zülcelal meleklerine soruyor. Diyor siz çocuğumun şey kulumun çocuğunu mu aldınız? Evet ya Rabbi. Rabbi Zülcelal tekiden tekrar siz benim kulumun ciğer paresini mi söktünüz? Evet ya Rabbi. Onun ciğer paresini koparttık biz. Peki kulum ne dedi? Sana hamd etti. İnna lillah ve inna ileyhi raciun dedi. Yani isyan etmedi. O zaman Rabbi Zülcelal der ki o halde kulum için cennette bir köşk inşa edin. Adını da Hamd evi, Hamd köşkü koyun. İşte yakını vefat ettiği zaman sabredebilenler için mükafat orada bekliyor Allah'ın izniyle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem torunu yani Zeynep annemizin çocuğu vefat ettiği zaman da aynı şeyleri kızına da söylüyordu. Ve ama gözyaşı döküyor, ağlıyor mu? Evet ağlıyordu. Sahabe Efendimiz ya Resulullah ama deyince diyordu ki bu Allah'ın kullarının gönlüne, kalbine koymuş olduğu merhamet duygusudur. Gönül hüzünlenir, göz yaşarır. Rabbi Zülcelal bizleri kaybettiği zaman Allah'a sığınabilen ve hamd edebilen, daha hayırlı isteyen kullardan eylesin inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.